Lan ne diyorsun? Merhaba arkadaşlar, ben Musi, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizle birlikte ne mi yapacağız birader? Bugün sizle birlikte uzun zamandır bir video çekmiyorduk. Ondan sonra Instagram çıktı arkadaşlar. Sadece Instagram arkadaşlar, hava hem sıcak olmasına rağmen kış geliyor arkadaşlar. Kış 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 kış. Bak kış deyince kışlandım birader. Bugün geveleme bırakalım. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bugün Upgrade dizisi gibi tuvalete evime çağıracağım. Ne olacak? Ne olmayacak göreceğiz. Malzemeleri nerede buldum diyorsanız Steve Web'den buldum arkadaşlar. Uyguladığım malzemelerle full olacak. Şimdi hazırsanız bu videoya güzel bir like gelirse yeni video geliyor. Hadi gidelim aga. Telefonu yanıma alacağım. Tuvalete mi gideceğiz derseniz, hayır, tuvalette bugün ab bugün Upgrade dizisi gibi tuvalete evime çağıracağım. Hadi o yüzden şöyle bir gidelim diyorum. Salona gidelim birader. Şibaduna şunu, şunu açayım ben birader. Ee, bizim eski bir kalp bırakmayacak bir şey şöyle yapayım. Bakalım şu kamerayı şöyle kendime çekeyim. Upgraded D C gibi tuvaleti evime çağıracağım. Nasıl çağıracağım bilmiyorum ama ama yakında yine video geliyor değil mi? Bu benim kalp bırakmayacak arkadaşlar. Bu beni özlüyor. Ben de isimden güzel bir gelirse yeni bir gelecek. O zaman ne diyoruz? Upgraded D C gibi sadece evime çağırıyorum. Hiç kimse desemiyor mu? Hop ne? Kamera koymuyoruz. O zaman Upgraded dizisi gibi tuvaleti evime çağırıyorum birader. Hadi gelin gidelim, ışık kapatayım. İşte beşte gidiyoruz. Upgraded dizisi gibi tuvalet evime çağıracağım. Tamam, büyük ben böyle kutu koyacağım. Şimdi ne olduğunu burada bakma, bak buradayım şu an. Aferin yapayım. Şimdi hesabı yapıyoruz. Sen güzel. Sen güzel. O da güzel. Let's go. Hadi. Bakın ne olacak ne olacak göreceğiz. Hadi bakın.
Tamam artık asma sen buraya canım.
Su lazım sanki. Su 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 su. Su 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 su. Gelin bunlar Upgraded dizisi gibi tuvalet evime çağıralım. Kaçmayı alacaklar. Spa. Bu meşk beni kaç bırakmayacak. En iyisi ben koşarım.
Yok oğlum. Yok lan. Lan çıkma. Lan yokum lan. Yokum lan. Aha gitti. Sayona. Lan lan. Ya her zaman kaybolmaz. Bir de bu kadar. Bekleyin gençler, ben videomuza durdum. Ben şimdi buradan Akabaya uğraştım ya. Kamera böyle tutuyor. Düşmemesi için. Şimdi upgrade my upgrade upgrade bir şey güzel evime çağıracağım böyle. Nasıl çağıracağım bilmem ama bu suyu ilk önce içmem gerekiyor. Evet. İçtim birader. Şimdi malzemelerimizi ekleyelim. Bak. Sıvı sabun ekledim birader. Bunu açıyorum burada bir şey var mı diye. Ha, diş macunu ekleyelim. Çok güzel. Su diş macunu ekledik. Bir şey olmaz. Diş macunu attık. Şurada biraz diş macunu kalmış. Bu kadar. Sana şunu az ekleyelim birader. Tamam. Bu böyle kalabilir. Sıkıntı yok. Diş macunu da ekledim. Sabun ve diş macunu altı malzemeler bunlar mı? Evet. Bunu açıyorum. Ben bunu, bunun üstüne ekleyeceğim. Ve suyumu ekleyeceğim. Bismillah. Köpük kestim. Kapatıyorum. Baksana birader. Köpük köpük. Baksana köpük yaptım. Resmen köpük. Ki bunu fayda dökelim. Elimize bak birader, elimize bak. Ben şimdi bu köpüklüğü yapmış olduğum kazma açayım. Ben dikkatlice. Evet.
Ben şey yapamam. Evet lazım kalmadı böyle. Benim elim temizlemem lazım. Şöyle. Geldi mi göreceğiz böyle. Ben de niye böyle bir video istediğinizi bilmiyorum ama ben de böyle bir deney videolar gelecek yakında. Bakalım gelmiş mi? Kahveyi kartını kapatalım. Süper deney geldi. Yok mu? Süper yok. Süper yok mu? Süper yok mu? Yokum. Yokum ne? Geri gelecek şimdi. Gelmediler. Aga. Acaba Abgada desin çıkıp saat evime gelmiş olabilir mi? Çünkü çağırdık. Yani. Gelmesi lazım. Geldi mi de bu konusu olur. Ne oluyor lan? Lan bir saniye, bu müzik. Bu müzik ne birader lan? Bu müzik ne? Ne müziği lan bu? Kapa kapanırsa bu da yapar. Dur bir saniye. Şunları düzelteyim de öyle. Lan bu müzik nereden geliyor? Benim akşamda gelmiyor mu? Bu müzik ses nereden geliyor lan? Gösterme gösterme. Sadece beni göster. Ana bardaklarımı göster. Süper dursana bir. Nerede bu? Burada. O bu bana haz vermeyecek mi lan? Niye gösterdin oğlum? Bu ne lan? Lan yürek miymiş benimle? Bu yürek miymiş? Bu müzikte beni... Lan benimle alay mı ediyorsun? Bu sana dans ederken benimle alay mı ediyor lan? Ben şimdi onu söylüyorum. Ben şimdi ne? Bu müzik lan resmen müzikte benimle alay ediyor. Tüh. Lan senin arkada kim var? <gasps> Şikome. Abdülkadir açtı şu tuvalet mi? Lan benimle alay ediyordu bu. Sen... Meskin gelmek. Dikkat gidiyor. O da burada geldiler. Yok.
Kapı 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 kapı. Ya ya ben çıkartacağım ya. Ya aga bu maskemi çıkartmam lazım benim. Seni. Kız babacısı. Kız babacısı. Gel ama spa. Gelmiyor bu ya. Ben nasıl gideyim? Şuna bakın yani. Aha geldi. Dur biraz.
Abi video çekme artık be.
Ya sus.
Ya video çekmiyor mu?
Sen gördün mü olanları? La benimle alay ediyor lan. Alay etmek neymiş öldüğünden.